Değerli takipçiler, videomuzu hemen acil bir şekilde izleyin. Kombi bakımı yaptırdım. Siz kombi bakımını yaptıktan sonra benim daha önce öyle bir arızam yoktu. Şimdi bu arıza ortaya çıktı. Bunu adeta kafanızdan silin. Bunu unutun. Böyle bir yalan yok. Böyle bir doğruluk da yok. Kombi bakımı nedir? Şimdi anlatacağım. Kombi bakımı sizin bir insan evladı gibi banyoya girip ne yapıyorsunuz? Suyu döküyorsun, yıkanıyorsun, kurulanıp çıkıyorsun. Şimdi kombide ne yapılıyor? Her şeyi anlatıyorum. Ondan sonra akıl, fikir, mantık çalıştırarak söyleyin. Siz kombi bakımı yaptıktan sonra oldu. Zaten hep bir bahane ustaya atılır. Ben dürüst ustaları savunan bir kişi olarak. Şimdi bakın. Buraya kombi bakımına geldim. Kombinin içini gördünüz şu an. Rezil kepaze içinde. Şimdi kombi bakımına geldim. Şunu gördünüz mü? Burası su akıtıyor. Şu parçayı gördünüz mü? Sensör olduğu gibi oksitlenmiş. Yarın bu tüketici sıcak su alamayacak. Bakın şu oksit. Şimdi tüketicinin böyle bir şeyle ilgili sıkıntısı yok. Biz kombiyi yaladık, yuttuk, pırıl pırıl tertemiz yaptık. Hani müveccin değilsin ki. Yarın bir gün acaba bu herhangi bir taraftan arıza yapar mı ya Rabbim ya Resulallah? Nereden bileyim ben? Ben tüketiciye söylerim. Efendim bakın, kombi bakımınızı yaparken biz şu fan motorunu söküyoruz, yıkıyoruz. Genleşme tankına hava basıyoruz. Şu yanma alev odasını hemen şöyle otuz saniye içinde size göstereyim. Çünkü inatla müşteriler diyor ki siz kombi bakımı yaptıktan sonra bu arıza ortaya çıktı. Kombi bakımı yapılırken ne gibi arızalar ortaya çıkar? Ustanın ne gibi hatalar olur? Onu da söyleyeceğim. En azından siz bilgi sahibi olun değerli takipçiler. Şimdi klasik bu kombimizin markası nedir? Demir döküm Nitron. Nitronlarda F beş kanunen bir arıza mıdır Ebru Usta?
Evet.
Bak. Şimdi bunu söktüm. F beş arızası. Bu kombilerde yüzde doksan dokuz elektronik kart arızalı olduğu zaman sürekli F beş F beş arızası verir. F beş arızasını nasıl verir size hemen gösteriyorum. Şu hortumu şuradan çıkarttık ya da çıkartmayalım, orada kalsın. Fan motoru kirli olursa ara sıra F beş verir. Baca yerinden çıkar F beş verir. Elektronik kart arızalı olursa F beş verir. E şimdi kombiyi gördünüz. on üç on dört senelik kombi. İçi dışı tertemiz pırıl pırıl söküldü. Elektronik kartın arıza yapacağı var. Biz gittik bir saat sonra, biz gittik üç ay sonra. Kombi F beş verdi. Müşterinin kuracağı cümle şu. on dört seneden beri kullanıyoruz. Gerçekten hiçbir sıkıntımız yoktu. Siz kombimize el attıktan sonra F beş arızası verdi. Hı hı.
Doğru. Are you ready? Diyor ki number one, yani bir numara. Abi biz kombin elektronik kartını söktük mü? Hayır. Ya da ne bileyim geldiğinizde onu da sökmüştünüz. Uzun lafın kısası. Usta buraya gelirken eğer şu fan motorunu söküp burayı yamuk yanlış takarsa ustadan kaynaklı hata olabilir. Benim kombim su akıtıyor. Usta buraya geldi. Şuradaki kör tıpayı söktü. Buradaki kör tıpayı sizin görmeniz tabii zor. Şu kör tıpayı söktü. Buradan su akıtırsa eğer o gerçekten eve gelen ustanın salaklığı. Ondan kaynaklı olabilir. Su akıtma şu. Kombinize hiç bakım yaptırmadınız. Biz tesisattaki suyu boşaltıp genleşme tankına hava basacağız. Eğer genleşme tankı patlak kıl kadar bir delik varsa biz kombiye havasını bastık, suyunu verdik. Biz gittikten sonra o bar eğer patlaksa kombi kendine içine su alır. Müşterinin şöyle sıkıntısı olabiliyor. Kombim sürekli su eksiltiyor. Daha önceden böyle bir sıkıntım yoktu. Yani sizin anlayacağınız kombi bakımı yaptıracak olan insan her türlü yarın bir gün arıza çıkmaya kesinlikle hazır olsun. Ve ustam buradan acaba şu mu çıkıyor? Hiç ellettirmesek mi? Ellettireceksin. Ellettirmeden rahat asla. Ellettireceksin, dokunduracaksın. Soyup soğana çevireceksin, tertemiz ışıl ışıl yaptıracaksın. Ama kendini kime ellettireceksin? İşi bilen ustalara. Her işi bilmeyen ustaya gelir de adam kombi bakımına geliyor. Şurayı süpürüyor. Tamam efendim, kombi bakımı bitti. Gelen zaten ahlaklı bir usta. Ben şimdi tüketiciye burada bir göstereceğim. Hocam şu an siz de bir beraber, bizle beraber bir bakar mısınız? Şimdi Ebru, biz buraya kaç paraya kombi bakımına geldik?
Bin lira.
bin lira. Sol bloğumuz kaç paraya bir değişiyor? Pirinç.
Onu sormam lazım ama yine bin sekiz yüz iki bin civarı vardır.
iki bin lira. Bu tüketicide para var. Villada oturuyor. Bakın der, şefim bir bakar mısınız bir?
Siz de buyurun.
Şimdi bu kombinizi daha bir sökmedik. Buradan su akıtmış. Yarın bugün bu plastik bloktan su akıtacak. Aynı zamanda tornavidanın ucunu değdirdiğim yer, şu plastik parçayı gördünüz mü? Şuradan bakın kameradan. Bu sıcak su sensörü.
Evet evet.
Şimdi elinizdeki cep telefonuna demir döküm nitron F iki arızası diye yazın. Sürekli biz bu parçayı bir değiştiriyoruz. Cep telefonuna bir girecek misiniz şimdi?
Üstüne bu arada F iki e, kullanım suyu ve sensör bağlantı problemi.
F iki neymiş? Aa, bakın tüketicimiz ne kadar zeki. Ne yazıyor orada? Hemen bakın yukarıdan aşağı F iki. Hemen şöyle göstereyim. Kullanım sıcak suyu sensörü. Şu an bu tüketicimizin F iki ile bir sıkıntısı yok. Yarın bir gün verecek. Ben bunları söylemek zorundayım.
Bazıları söylemiyor. Çünkü şu an bu kombinin o blok sökülüyor. Revizyonu yapılmış ikinci el o plastik parçaların sıfırı takılıyor. Sensörü değişiyor. iki bin T L'ye mal oluyor. Bu eski parçası da alınıp tamiratı yapılıp Mehmet'e Hasan'a gidiyor. Bilginiz olsun. Ama önemli olan kombi bakımı siz yaptıktan sonra adam ya utanmadan böyle müşteri var mı ya? altı ay olmuş kombi bakımını yapalı. Siz yaptığınızdan beri Kur'an çarpsın yemin ediyorum Allah belamı versin. Şimdi ayağını kaldırarak elde bir yemin ediyor. Öyle idare ettik diyor. altı ay idare etme ettin diyor. Ben de biliyorum ki altı ay idare ettiysen biz altı gün sonra geliriz. Hayır asla. Cinnet mi geçiriyor çünkü. Ulan altı ay nasıl idare ettin? Yalan konuşuyor. Yani müşterinin yalan konuşanını çok iyi bilirim. Doğru konuşanını çok iyi bilirim. Sahtekar müşteri de bilirim. Ahlaklı, düzgün müşteri de bilirim. Değerli takipçiler, kombinin eski halini gördünüz. Rezil kepaze içinde. Bunu şimdi ben haşatını çıkartıp tertemiz pırıl pırıl yapacağım. Arızalı olan zaten şuradaki parçalarda şu an sıkıntı yok ama buralarda su akıtmış. Yarın bir gün bu sıkıntılar tüketicinin başına gelecek. Çünkü tüketiciye şu korkuyu veriyorum. Kendini kışa göre hazırla. Yaz çıkarsa bahtına. Hoşçakalın, mutlu kalın.